Merhaba sevgili ikizler, yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarım, ay burcu ikizler olan arkadaşlarım. Nisan ayına bir bakalım nasıl enerjilerle geçireceksiniz. Melek kartlarımız size neler söyleyecek. Güzel bir bahar ayı olmasını diliyorum. Videoyu beğenip bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hmm, güzel. Evet. Bu ayın teması emek vererek çalışıyorum, kazanıyorum, yıldız gibi parlıyorum, tanınırlığım artıyor, bilinirliğim artıyor. Bu iş yerinde olabilir veya işte sosyal medyada iş yapıyor olabilirsiniz. Bunlarla ilgili olabilir. Bir bilinirlik var yani. Bilinirliğiniz artacak, bereketiniz artacak. Belki yine eskiden bir kazanıyordunuz da şimdi iki kazanacaksınız ama daha bereketli olacak paranız, öyle düşünün. Ve belki de sizin içinizde şöyle bir his olacak. Yani evet ben çok çalıştım, çok çabaladım. Bunları, bu, bu kazandığım para gerçekten alnımın akı, helal para. O yüzden de çok bereketli diye düşünebilirsiniz. Bunun haricinde <coughs> pardon, e, bütün bu bereketinizi değerlendirme konusunda belki bir yaşça büyük bir e, otorite sayılabilecek bir kadın figürüne özellikle akıl danışmak isteyebilirsiniz. Ama burada sizi yanlış yönlendirme söz konusu olabilir. Lütfen kendi kazandığınız paranın nasıl değerlendireceğini siz kendiniz belirleyin. Hiçbir otorite figürünün de sizin kazandığınız paraya bir şekilde burnunu sokmasına izin vermeyin, akılda almayın arkadaşlar. O parayı nasıl değerlendireceğiniz gerçekten sizin bileceğiniz iştir. Şimdi enerji kartlarımıza bakalım. Evet, finansal sıkıntılar sona eriyor sevgili ikizler. Belki uzun zamandır finansal sıkıntılar yaşıyordunuz ama dediğim gibi artık bolluk bereket söz konusu, finansal sıkıntılar sona eriyor. Aynı zamanda ruh kapısı kartıyla artık kendi iç sıkıntılarımızın da yavaş yavaş artık bu ay sizi terk ettiğini, hani böyle ışıl ışıl ışıldıyorum ya dediğiniz günler oluyordur mutlaka. Öyle bir ay bekliyor sizi. Özellikle içeride, iç dünyanızda, kargaşalardan olabildiğince uzak, kendi doğanıza yakın, hareketli, enerjik bir ay sizleri bekliyor. Bir de bakalım melek kartlarımız size Neler söylemek ister? Güzel bir ay sizi bekliyor. Sadece lütfen işinize kimseye, kimsenin burnunu sokmasına izin vermeyin arkadaşlar. Toprak Kraliçesi geldi. E, etrafındakilere zaman ayır, duyarlı bir yaklaşım takip et, zorluklar, zorluklarla kibarca ve anlayışla uğraş. Evet, karşına zorluklar çıkabilir. Mesela buradaki bu bahsettiğim figür gibi belki bir baskı ile kazandığın parayı bir yerlere yatırman için sana baskı uygulanabilir. Lütfen bütün bunlarla anlayışla ve kibarca e, başa çık. Kimseyi kırıp dökme, ezme, biçme veya e, bir yerden çıkarken kapıyı böyle çok sert kapatma. Çünkü yarın bir gün dönüp o kapıyı çalmak isteyebilirsin. O yüzden ya güzel, yumuşak, tatlı bir şekilde kapat ya da aralık bırak demek istiyor meleklerimiz Nisan ayı vurgusunda. Dinlediğin için teşekkür ederim. Umarım e, duyması gereken ikizler burcu arkadaşlarıma birazcık da olsa ışık olabilecek şeyler söylemişimdir. Görüşmek üzere.